Arkadaşlar merhaba. Atatürk Adana'dan burada uyuyordum. Başka yerleri de göstereyim. Şurada da askerlerin arkadaşlarında oturuyorlardı. Burada da yemek yiyorlardı arkadaşlarına. Şurası arkadaşlar, bakın. Şurası da Atatürk'ün askeri burada uyuyordu arkadaşlar. Sonra da şurası da niye açılmıyor? Ha. Burada da Atatürk'lerin şeyleri var, silahları var. Şurada da kılıçlar var. Bıçak gibi bir şeyler. Şurada da paraları var. Şurada da para. Şurada da. Şurada da Atatürk'ün resmini var. O silah. Şuradaki silah.
Rüzgar Bey, oradaki resimdeki Atatürk'ün tuttuğu silah bu silah oluyor değil mi?
Evet.
Anladım.
Şimdi burası
Atatürk'ün arkadaşlarla toplantı yaptığı oda.
Atatürk'ün toplantı oda arkadaşlar.
Hı hı.
Başka bir şey kaldı mı? Ha, başka şeyler de var, bakmadım. Mesela şuraya bakmadım. Şu.
Atatürk burada oturuyordu.
Aynen.
Masadasında arkadaşlarıyla özel konuşmalarını yapıyordu değil mi oğlum?
Evet. Burası da böyleydi. Şuraya baktık mı?
Burası da başka bir odası Atatürk'ün.
Evet.
Telefonu var.
Telefon çok eski ha.
Nasıl bak Rüzgar? Telefon eski mi oğlum?
Evet, çok eski. O zaman öyleydi.
Hı hı.
O zaman yeniydi.
Bak Atatürk burada oturdu değil mi oğlum?
Hı hı.
Tamam.